Uyanamadın mı hala? Ne bu surat?
Yok bir şey.
Ömer.
Ne oldu?
Surat yapılmaz babaya. Anladın mı eşek kafalı?
Ya ne yaptım ki ben?
Hadi oradan. Biliyorsun sen ne yaptığını. Ha? Biliyorsun sen ne yaptığını.
Ya baba. Arkadaşlarım görecek.
Sen de gül şöyle ama. He, gül bakayım. He, aferin sana. Şş, bana bak. Yarın erken kaçırayım mı seni okulda? Sinemaya gidelim. Yemek yiyelim şöyle baba oğul takılalım. Ha?
Alır.
Olur değil mi? Atlarsın hemen. Eşek kafa. Hadi in bakalım. Hadi bakalım. Bir de öp babayı. Öp bakayım babayı. Ben de öpeyim. Oh hadi bakalım. Hadi iyi dersler. Hı. Hı. Ay ay. Efendim.
Murat, Pınar ben. Çalışıyorsun biliyorum ama okula biraz gelmen lazım.
Ne oldu Pınar? Ömer'e bir şey mi oldu?
Ne olmuş?
Yok hayır, Ömer iyi ama kavga etmiş bir arkadaşıyla. Biz yatıştırdık ortalığı ama yine de gelmen lazım.
Tamam. Hemen geliyorum. Abi benim hemen gitmem lazım.
Bir şey mi olmuş oğlum Ömer'e?
Kavga etmiş galiba ya.
Tamam sür işte beraber gidelim.
Gerek yok abi. Ben buradan giderim.
Oğlum gel beraber gidelim.
Gerek yok.
Lan çocuğum mu var derdim mi var kızım? Hele bir de böyle yalnız kalınca.
Ömer'de gördüğün gibi bir şey yok. Ama arkadaşını bayağı bir hırpalamış, burnunu kanatmış.
Ne?
Neyse, çocuk iyi şimdi. Korktuk tabii ama bir şey yok. Ailesini de sakinleştirdik. Ama sen yine de bir arayıp özür dilersen iyi olur.
Ararım tabii. Konuşuruz. Sağ ol Pınar.
Ne demek? Dersim var benim, çıkmam lazım. Görüşürüz sonra.
Ne oldu? Anlatacak mısın? Ömer. Neden kavga ettin arkadaşınla?
O kaşındı.
Ne demek kaşındı? Ne yapmış olabilir Ömer?
Annemin resmini aldı çantamdan.
Bunun için kavga edilir mi oğlum?
Ediyor. Kimse annemin resmini alamaz benden.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Yavuz da önerdi. Sonradan Pınar'la da bir daha konuştum. O da bir uzmanla görüşsün Ömer diye ısrar etti. Haklılardı, bir şey demiyorum.
Önemli olan Ömer'in kendini bir an önce toparlaması.
Hmm. Ömer'in de senin de kardeşim. Bak. Kendinle Ömer'i ikiye ayrı insan gibi düşünme artık. Sen ne kadar iyiysen, ne kadar normalsen. Ya normalde ne demekse işte anladın sen ne demek istediğimi. Oğlan da ona göre toparlayacak yavaş yavaş.
Bak ben ağzımı açmıyorum ha. Tecrübe konuşuyor.
Biliyorum. Sizin, sizin kaç sene oldu abi?
Ee, yedi. Her şeyimizi biliyorsun işte, kolay olmadı.
Bilmez miyim? Zeynep'im be. Hiç aklıma gelmezdi. Bana bir gün bir şey olsa şaşırmazdım ama Zeynep...
Kader abi.
Öyle. Ama iyi akıl etmişsin. Ömer'in halinden sahiden de en iyi bizim Tunç anlar. Uzman falan ayrı hikaye. Tunç abisinin de faydası olur Ömer'ime.